Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle orucuz. Bugün vlog çekiliş gibi olacak. Öğlenden akşama arkadaşlar. Annemle kardeşim babam gittiler, alışveriş yaptılar. Haktan'dan bir yerlerden. Arkadaşlar şimdi onları tanıtacağım. Arkadaşlar vallahi orucum. Arkadaşlar şimdi geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şunu şöyle kenara koyayım. Bayramlıkları göstereyim. Şöyle bir tane şöyle önünüze düzleyip sonra toplayacağım zaten şimdi. Şimdi az kalsın arkadaşlar elime batıyor. Evet arkadaşlar, kına aldık. Şimdi ben poşeti de gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunları koyayım poşetine. Arkadaşlar bunlar bayram şekeri. Ben arkadaşlar bilenlere söyleyeyim. Ben arkadaşlar çikolataları sevmem. Ama gofret yerim ama bu çikolataları sevmem. Acayip iğrencime gidiyor. Şimdi öbürüne geçelim. Öbüründe bayağı bir şeyler var. Arkadaşlar yasak olacak. Biz bunları böyle ödeyeceğiz. Akşamları olmaz mı olacak çekirdek. Bir adet lokum. Şöyle. Lokum. Şöyle yine sevdiğimizden böyle jelibon. Jelibon arkadaşlar. İlk bir de bunlar. Bunları çok seviyorum. Özellikle şöyle koyalım. Başka çekirdek. Bunu babam bana aldı değil mi anne? Doğru. Bunu babam bana aldı. Arkadaşlar ben çok seviyorum. Ama ikisini de seviyorum ama biraz o benim ağzım böyle acıtıyor, kırmızı ya. Şimdi bunları topluyoruz, geçiyoruz. Arkadaşlar buraya gidebilirsiniz. Çerkezköy Toptancı mağazası. Arkadaşlar oradan hep maskeyi alıyoruz. Şimdi ben sıra sıra gösteriyorum. Altışır gazoz, gazoz, gazoz. Biraz iki adet maske. Şöyle üst üste koyacağım. Böyle yırtılmış. Bir adet, ay 12 tane var içinde. 8 tane, 2 tane vardı arkadaşlar. Birisini babam verdi. Birisini de şöyle 3 taneymiş, 4 taneymiş. Şöyle 2, bir de şunlar var. İlk önce şöyle koyalım. Bir adet kolonya. Yanında da küçük kolonya. Gelmişken bir sık. Bari sık.
İki tane kolonya. Asperos sargıç. Reklam. Dalino. Bir adet. Kardeşim içiyordu. Ama ben yedirtmedim. İçitmedim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları tanıtacağız. Sonra belki bugün yengem gele. Doğru arkadaşlar, bugün yengemle de yiyeceğiz yemeği. Bugün şu, arkadaşlar son olarak şöyle bunu da mı şeyden aldık abla? Ha, bunu da şeyden aldık, toptancıdan. Sığmadı. Bunları da BİM'den aldık. Zaten. Bunlar arkadaşlar bu arada kilo alanlar yoruma yazsın. Biz bayağı bir 3 kilo aldık. Arkadaşlar 3 kilo aldım. 15 ay 25 kiloydu. 10 şey kiloya gittim. 28 kilo. Ya da arkadaşlar bize gelmek isteyen kolonyayla gelsin. Takıs takıs takıs. Kamerayı şöyle kapartma yapalım. Hemen öbür seneye geçiyoruz. Kıs tıkıs. Arkadaşlar şimdi bunları düzeceğiz. Arkadaşlar bayramlıklar burada. Şimdi arkadaşlar bunları diziyorum sizle. Şimdi arkadaşlar bayramlıklarımı göstereceğim. Şimdi bunları yerini görüp hadi hadi kafa atalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yemek yaptık. Şöyle patlıcan tatlısı. Şurada da pide var. Hayırlı iftarlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu tarzdan daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. 10 beğeni geçerse bir tane daha gelecek. Görüşürüz.